Aşırı sağcı politikacı Rasmus Paludan bugün Türkiye'nin Stockholm Büyükelçiliği önünde KUR'AN-I Kerim'i yaktı. İsveç'te Danimarkalı ırkçı Sıkı Yön Partisi Stram Kurs lideri Rasmus Paludan'a Türkiye'nin Stockholm Büyükelçiliği önünde KUR'AN-I Kerim'i yakma izni verildi. Stockholm Emniyet Müdürlüğü'nden yapılan açıklamada Paludan'a cumartesi günü Türkiye'nin Stockholm Büyükelçiliği yakınında gösteri yapma izni verildiği belirtildi. KUR'AN-I Kerim'i yaktığı sırada bir Türk kadını aşağılık diye bağırdı. Türk kadını tüm Müslümanların ve Türkiye'nin duygularına tercüman oldu. Paludan'ın yaptığı çirkin eyleme başta Türkiye olmak üzere tüm dünyadan tepki yağdı. Paludan Türkiye'nin Stockholm Büyükelçiliği yakınında KUR'AN-I Kerim'i yaktığı sırada etrafı kalabalık polis grubu tarafından çevrelemesi ise dikkat çekti. Öte yandan bakanlıktan yapılan açıklamada Dışişleri Bakanlığı İsveç'te KUR'AN-I Kerim yakma eylemine izin verilmesine tepki göstererek açıklamasında ülkemizin tüm uyarılarına rağmen İsveç'te bugün yirmi bir Ocak kutsal kitabımız KUR'AN-I Kerim'e karşı yapılan aşağılık saldırıyı en güçlü şekilde lanetliyoruz. Müslümanlara hedef gösteren ve kutsal değerlerimize hakaret eden bu İslam düşmanı provokatif eyleme ifade özgürlüğü adı altında izin verilmesine hiçbir şekilde kabul etmiyoruz. Çünkü bu bir nefret suçudur. Bu aşağılık eylem aynı zamanda İslam düşmanlığının, ırkçı ve ayrımcı akımlarının Avrupa'da ulaştığı kaygı verici seviyenin de bir başka göstergesidir ifadelerine yer verildi.